Trabzonspor'un kazandığı ilk penaltı, yorumun nedir?
Maalesef Türk hakemliği faulün nasıl oluştuğunu, ne olduğunu bilmiyor. Şimdi Okay topa vuruyor. Topa vurduğun zaman bak şurada göstermeye çalışıyorum.
Evet. Djiku.
Topa böyle vurduğun zaman bu ayak böyle gidecek.
Şöyle diyelim. Şöyle.
Şöyle, şöyle.
Şöyle elini açtı hocam. Ayak vurduktan sonra şöyle oluyor.
Dur göstermeye çalışıyorum şöyle. Dur. Ayarlayacağım şimdi kameraya göre. Ayarlamaya çalışıyorum.
Ayarla.
Şimdi ben böyle vuruyorum. Djiku da geliyor böyle topu kesmeye çalışıyor. Bak şimdi ne yaptı abi? İkisi de birbirine temas etti. Kaçınılmaz bir temas var orada ya. Faul falan yok. VAR'ın devreye gireceği pozisyonun hiç alakası yok.
Gecikmiş müdahale değil mi o?
Ya değil kardeşim. Ya gecikmiş müdahale diye insanlara bir şey, birkaç pozisyon gösterdiler.